Quizás, quizás, quizás. Aynı zarfın mazrufunun yani içindekilerinin 4'te 3'ünün makbul 4'te 1'inin gayri nizami olduğunu öğrenmiştik. Şimdi sıra geldi başka mazrufları öğrenmeye. İspanyolca quizás, İngilizce perhaps, Türkçe belki kelimelerinin topu aynı yere varıyor. Belki dilimize Arapça bel kelimesi üstüne Farsça ki eklenerek alınmış, muhtemelen, belkim, herhalde anlamında kullanılıyor. Quizás Quizás Quizás, bazen kısaca Quizás adlı şarkı 1947'de Bobby Cobb tarafından İspanyolca okununca ortalık yıkılıyor, 1948'de İngilizceye tercüme edilip Kübalı Desi Arnaz tarafından plağa okunuyor, sonra Bing Crosby, Nat King Cole, Cliff Richard and the Shadows, Dario Moreno, Doris Day ve yakın zamanlarda Andrea Bocelli Jennifer Lopez ile birlikte repertuvarına alıp söylüyor. Gerçi şarkı belki diyor ama bu yazılan kesin bilgi. Şarkı sözlerinde biçare sevgili soruyor, sana diyorum ne zaman, nasıl ve nerede, verdiğin cevap, belki, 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 günlerdir oyalıyorsun beni, umudumu kırıyorsun diyorum sen bana diyorsun, belki, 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 düşün düşün olacak iş mi bu, ne kadar sürecek, diyorum sen bana, belki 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 diyorsun. Sonuç belli değil ama belli ki. Kimileri dolandırmayı sever, ben öyle değilim, siyaset bazlı konuşma yaparken, kesin konuşmayı severim, lafı dolaştırmam, sorulan soruya kısa öz cevap veririm, açık seçik konuşur kimsenin aklında kuşkunun zerresi kalsın istemem. Misallerle açıklayacağım ama önce şu, belki lafının nereye bağlı olduğunu, gücünü nereden aldığını açıklayalım. Kendisi zarf oluyor ki zarf veya belirteç bir fiilin, fiil kılığındakilerin, sıfatın veya başka bir zarfın anlamını, yer, zaman, durum ve miktar bakımından belirtir yani neden, ne zaman, nereye, ne kadar ve nasıl sorularının cevabını verir. Gören zarfın hemen 5N1K kısaltmasının kimsesiz olanı olduğunu anlar. Türkçe'de pek çok sıfat aynı zamanda zarf olarak da kullanılabileceği için, kimlik tespitinde, kelimenin cümledeki işlevi ve diğer kelimelerle ilişkisi incelenir, sıfatlar gibi zarflar da tek başına kullanıldıklarında isim haline gelir, diğer deyişle adlaşır. Bu kadar ayrıntı yeter, sıra zarfları çeşitlemeye geldi. Bugün, yarın, akşam, kışın, geceleyin, ilkin, şimdilik, yine, demin, daha, hala, henüz, derhal, bazen gibi kelimeler eylem veya hareketin kısaca işin ne zaman yapıldığını, hangi zaman paketinde olduğunu gösterir, zaman zarfı adını alır.
Hızlı, hızla, tek tek, iyice, sora sora, geze geze, böyle, şöyle gibi kelimeler ve kelime grupları durum zarfı veya hal zarfıdır. Fiillerin durumlarını anlatan, fiilde bildirilen hareketin nasıl yapıldığını bildiren kelimelerdir, sayıca kalabalıktır. Az, azıcık, çok, daha çok, çokça, kadar, bu kadar, biraz, oldukça, pek, pek çok, en, en çok, fazla, epeyce, denli gibi kelimeler, miktar veya nislik zarfları, ne kadar sorusunu cevaplar, fiilleri, zarfları, fiilimsileri ve sıfatları, miktar, derece, ölçü bakımından etkiler ve sınırlar. İleri, geri, aşağı, yukarı, beri gibi kelimeler sıklıkla kullanılan yer yön zarflarıdır, fiilleri, yer yön bakımından nereye gittiğini belirtir. Tüm zarfların ağababası soru zarfıdır, fiilleri ve fiilimsileri soru yönünden etkileyen zarflardır. Zarfları bulmak için sorulan soruların yani neden, niye, niçin, nasıl, ne zaman, ne kadar sorularının tamamını kapsar. Benim kesin konuşmama örnek vermek için söyleyeyim mesela geçenlerde. Enflasyon ne kadar olur, dediler, aşağı yukarı 50-90 bandında dedim. Nereden vardınız bu sayılara? Dediler, sora sora dedim. Enflasyon inecek mi, dediler cevaben, belki dedim. Ne zaman iner belki, dediler, önümüz yaza biraz, gelecek kışa iyice, dedim. İnmez ise ne olur, dediler, sabırla iner, yoksa bir ileri bir geri gider. Dezenflasyon oranı ne olur, dediler, şimdiki enflasyonun azıcık hız kesmişi kadar, dedim. Stagflasyon bekleniyor mu, dediler, henüz gündemimde yok, dedim. Deflasyon görebilecek miyiz, dediler, aşağı yukarı 3 vade sonrası her an gelebilir, dedim. Enflasyon rasyonel tedbirlere ne kadar boyun eğer, dediler, şöyle böyle, dedim, rasyonel tedbirleri nasıl alıyorsunuz, dediler, geze geze tabii, dedim. Daha kesin ne denebilir ki, nitekim gerçekleri bütün çıplaklığı ile zarflayıp anlattığım için her seferinde teşekkür ederler.